Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine çok lezzetli bir videoyla beraberiz. Şimdi arkadaşlar bizim ülkelerin yemeklerini tattığımız formatımızı biliyorsunuz. Ama bilmeyenler için hemen hızlıca anlatacağım. Şimdi arkamızda bir tablo var. Tablonun üzerinde rakamlar var. Rakamların arkalarında da ülkelerimiz var. Bu videomuzda ülkelerin tatlılarını deniyoruz. Benim de en sevdiğim. Şimdi o zaman lafı daha fazla uzatmıyorum. Ama öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir de like da vardı o.
Bir de like da atabilirsiniz.
O kalp. İyi olur.
Biz yemeğe başlayalım.
Başlayalım. Münasip. Hadi bakalım. Sen de gel. Kral. Hadi bismillah.
Ben şuradan sarılayım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Şimdi bu videoda prensesimiz.
Prensesler önce.
Evet. <laughs>
Dört numara uğurlu rakamımdır. Bununla başlıyorum.
Tamam. İspanya.
İspanya.
İspanya'dan güzel şeyler bekliyorum. O zaman ben, ben centim lütfen.
Lütfen. Lütfen. Lütfen. Bir öpeyim.
Yo, hayır.
Hadi.
Tamam. O zaman ben de ben şöyle yediği açtım ve Kore.
Kore.
Bir daha aç.
Kore.
Bir daha çevir. Belki farklı bir şey gelir. <laughs>
Ben de uğurlu rakamım olan altıyı açmak istiyorum. İzninizle. Dur benim boyum fazla. İzninizle. <laughs> Almanya.
Aa, bence o da güzel. Almanya'da gayet iyi.
Bence Almanya'dan güzel bir şeyler çıkar. O zaman Gizem sen başla.
No. No. Ben çok güzel.
Nasıl Gizem?
Ne biliyor musunuz?
Seninkisi neydi?
İsmi nedir?
İspanya'ydı. İspanya bu tatlımızın adı nedir?
Aa, onların tatlısı bu mu? Bence çok iyi. Tam da fıstıklı bara benziyor diyecektim.
Tatlı var mı? Çok güzelmiş. Yani ben churros gelmesini beklerdim açıkçası.
Ben de bu arada düşündüm düşünmedim değil.
Aynen churros gelmesini beklerdim ama demek ki bu da.
İşte sen hep churros, böyle hep bilindik şeyleri bekliyorsun.
Evet ama
Arka planda
Farklı şeyler de çıkıyor.
insanlar
fıstıklı bar geliyor.
Bence farklı göstermek daha iyi bu arada.
demek ki evet değil mi? Bence
Hem tahmin
Bence de.
de.
tahminimiz de azalıyor.
Yani aynen İspanya'dan hep churros bekliyoruz ama onların fıstıklı barları da mesela meşhurmuş.
Aynen.
Şimdi ben pembesinden kesiyorum. Neden? Çünkü pembe.
Sanki kesilecek bir şey değil gibi.
Sanki kesilmeyecek.
Aa.
Aa! Şimdi bu birazcık erimiş bir mochi gibi sanki. Ama şöyle.
Hmm.
Hmm. Ve böyle yiyorum.
Şuna bakayım. Hmm. Çilekli Max gibi.
Evet.
Çok güzel.
Çilekli Max gibi
<laughs>
Tadabiliyoruz mu?
gerçekten.
Çok güzel. İçi
E tadalım bari hadi bu videoda.
Tadalım be.
Hadi azıcık tatlı tatlı yiyelim, tatlı
Evet. E, tatlı videosu.
Ana.
konuşalım ya.
Aynen öyle, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Taşımsı bir tatlı.
Ta nerelerden geldi ama seninki yani olması çok normal.
Kaya. Kaya kaya. Kaya tatlısı bu. Baltayla açıyorsun. Biraz sertmiş.
Evet, uzak yerlerden geldi yani Gizem yani.
Yani hiç beğenmedin mi kızım ona?
Kızım seninki daha uzak.
<laughs>
Oo. Ama bak içi taze.
Neymiş o da güzelmiş. <laughs>
Ay içi bak akışkan ama akışkanlığını korumuş.
Akışkan severiz.
Evet.
Ben şunu atıyorum.
Ye bakayım.
At bakalım.
Güzel bir işti.
Güzel gibi, aynen.
Hmm.
Sevdim o lokmayı.
Bu iki bir için deneyin. Bir deneyin.
Gerçekten mi? E bir deneyelim bari. Bu videoda böyle yap.
Dışı bir tık
Normalde izin vermiyoruz ama bu videoda böyle yaptık.
Ha, bir sonraki gelir bana çok güzel bir şey gelir belki vermem Ege'ye, bilmiyorum, onu düşünmem lazım.
tatlı olunca konu.
O da Gizay'ın inisiyatifi.
Ay, aynen öyle böyle.
Doğru, ben burada verdim.
Seninkisi hangi ülkeydi?
Almanya.
Almanya adı nedir bu tatlının?
Berliner.
Berliner. Almanya'nın Berliner.
Bu Berliner mi lan?
Aa evet, Berliner zaten çok meşhur gerçekten.
Berliner var, doğru.
Berlin'den gelme diye mi peki? Bu bilgiyi biliyor musunuz?
Herhalde Berlin. Onu bilmiyoruz.
Ege Çorum'dan bir şey gelince Çorumlu mu oluyor mesela? Çorumer mi oluyor? Olmuyor. Yani koymuşlardır Berliner işte.
Çorumer'le ilgisi yok. Ama şimdi Berlin'den mi geldi?
Tam...
Berliner'le alakalı şöyle kısa bir bilgi vereyim. Kuzey Almanya, Batı Almanya ve İsviçre'de Balen sıkmak kelimesinden geliyormuş.
Hmm.
Berliner adı.
Hmm.
Bu yapılıyor. Bu içindekini sonradan adam geliyor lop diye saplıyor, sıkıyor. Sıkma da orada.
Oradan geliyor.
Tebrik ederim Ege. Üstün zeka yine beni bir kez daha hayretler içerisinde bıraktı.
Ama kızım ben izledim, bir sürü video izliyorum Instagram'dan. Bir de TikTok genelde.
Tamam. Next.
Herhalde. O zaman next station is diğer ülkeler. Biraz önce içgüdülerimi demiştim. yedide güzel bir şey çıktı. üç seçiyorum ve...
Çilipinler.
Çilipinler. İnşallah güzeldir çilipin. <laughs>
Ben dokuz seçmek istiyorum. Altının tersi.
Ne?
Zanimarka.
Zanimarka. Ve Gizay Güner adı.
Vallahi ismi bilmiyorum. <laughs>
Messi. Messi.
Arjantin! Arjantin! Güneşlerin ülkesi koyuyorum, geçiyorum.
Neymiş? Arjantin'in tatlısının adı neymiş?
Alfajores.
Alfajores.
Alfa olduğu için arkadaşımız.
Alfajores.
Nedir bu acaba?
Un, bal ve fındıktan yapılan geleneksel bir şekerlemeymiş.
Hmm.
Ben hemen şöyle bakmak istiyorum. Çok hoş gözüküyor çünkü.
Evet, ben de aynen ben de merak ettim. Oh.
Hiç ısırmaya kalkışmasaydın.
Hmm.
Gel.
Kısa bir ara.
<laughs> Tamam.
Seslendirsin.
Şu an o kadar keyif alıyorum ki yediğim şeyden ben bittim şu an, videoya devam edemiyorum. Bay bay.
Onu ye ya. Bunu buna atacaksın ya.
Ya oldu ya.
<laughs>
Nasıl?
Kötü değil. <laughs>
Nane yiyor muyuz?
E yiyoruz, hepsini yiyorsun.
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Anlayamadım tadını.
Ya bu nasıl bir tepki ya?
Güzel. Ama bir nişastada bir şey var.
Güzel mi?
Bir tadın bakayım. Hani muhallebi hissiyatı veriyor ama sütlaç çıkıyor gibi düşün. Bak Betül Çakmak yeme cosplay yapıyorum.
Yedim abi, çok güzel.
Güzelmiş ya. Aa.
Güzel.
Güzel.
Ben hepsini beğendik bence. Yine beğendik mi?
Evet beğendik ya, kötü değil.
Ben hepsini beğendik.
Ben de gerçekten beğendim yani. Geçelim.
Hesabı gönderiyorum ablam.
Teşekkür ederiz abi.
Bir de bize çay söylesene, çay.
<laughs>
Üç çay, üç.
Tabii.
Üç çay. O zaman Ege Şimşek bu turda da seçsin.
Sekiz diye demek istiyorum.
Tamam.
Çünkü genelde küçüklerden gideyim.
Tamam.
Siz de hani büyük insanlar olarak.
United States of America.
Oh, United States of America.
Coca-Cola geldi.
Gizem'e ben sırayı vermek istiyorum. Gizem da on bir Türkiye.
Tamam.
Ne ne? Ben de iki numarayı seçiyorum ve İtalya.
İtalya!
İtalya'dan bu arada güzel şeyler umuyorum. Umarım güzel bir tatlı gelir, biraz önceki gibi olmasın.
Sen yap.
Şimdi ben birazcık şöyle şey yapıyorum. Bunun adı nedir acaba?
Struffoli Napolitan.
Strofori Napolitan.
Parantez içinde pişi gibi de geldi bana.
Bugün ne yiyorsun?
<laughs> Sonra
Aslında bir noktada haklısın çünkü kızarmış hamur, üzerine birazcık glaze ve süslemeler.
Betül'cüm bugün ne yiyorsun? Ne diyorsun ya? Her şey var ya.
Glaze dedi.
Hmm, glaze.
Bak şimdi glaze deyince orada ne oluyor?
Ne oldu?
Hop!
Elitleşti. Yemek elitleşti.
yüz lira oldu tatlı.
<laughs> Gizem var ya, bu tam senlik bir şey ya. Gizay demek hamur demek patates demek.
Donatı.
Ben her şeyi çok sevdim. İyi ki bu videodayım.
Ben donatı hep keserek yerim bu arada.
Aa. Bir şey söyleyeyim mi? Güzel. Gerçekten çok güzel.
Ben niye kestim dörde?
Neden?
Önce size takdim etmek için.
Ben var ya iki yüz kilo çıkacağım videodan. Ben bilmiyorum.
Yani gerçekten gözlerim yaşardı şu an, ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Bu centilmenlik karşısında.
Ye.
Ama ben artık daha fazla yiyemeyeceğim.
Direkt ye. Ye ye. Güzel.
İtiraz etmiyorum peki.
Bunu da Burhan'a ayırdım. Al Burhan. Yersin.
Ben de hemen kabak tadıma bakıyorum hızlıca.
Ama kabak tatlısı iyidir şimdi. Çok da güzel görünüyor.
Tahinli. Betül'ün çok sevdi.
Oo, tayini çok iyidir ya.
Ay tahin en sevdiğim.
Gel gel. Bak şimdi bak tayinine dokunduruyor. Tayinini en sevdiğim.
Ne yapayım, elli tane tatlı yiyeceğiz şimdi.
Tamam, beğendi mi herkes?
Ay
Ben çok beğendim.
Ben de beğendim.
ben zaten kabak tatlısını çok severim.
Ben de gayet güzel bir menüydü.
Evet, ben yapıyorum o zaman.
Gayet iyi.
Seçiyorum. on üç numarayı seçtim ve Hollanda.
Hollandiya.
Hemen gidiyorum ben de şuradan. Bakayım bunu açacağım gibi.
Hadi. İsviçre.
İsviçre geliyor.
İsviçre.
Mor inekler geliyor. Hadi bakalım.
Ben de ne diyorsun? Kaç açayım? Hadi on beş mi?
Aç bakalım.
Bana İngiltere gibi geldi ama sizce ne?
Oo,
İngiltere.
Doğru.
bak.
Ay çok güzel görünüyor.
Ya şuna bir sos mos İngilizler atmıyor mu ya? Böyle bir kırsın.
Al ben sana vereyim reçel sos.
Ha bir reçelden atsana ya.
Seninkisi mi? He aynen, reçelden şöyle. Ama bir şey söyleyeceğim.
Ay benimki çok güzel.
Şimdi ülkenin şeyini bozdunuz.
Abi ülke biraz bilmiyor gibi geldi bana ama bu işi yani.
Ülkenin geleneksel tatlısı.
Çok ayıp.
İngiltere'nin tatlısının adı nedir acaba?
Stollen.
Stolen. Nedir bu?
Hemen söylüyorum.
Çalınmış. Bana öyle geldi.
Aslında Almanya kökenli bir tatlıymış. Noel'e yakın zamanlarda sunulan, içinde badem, marzipan, krokant, nugat, kuru üzüm bulunan bir kekmiş. Kek abi.
İsimleri farklı koymuşlar. Kek.
Aynen, yani
Yılbaşı.
Lugat, Lugat.
sanki Türkiye'de yok.
Sen bizim bayramda neler yaptığımız tatları yiyoruz. Baklava açıyoruz, anladın mı?
Evet aynen.
Kek yapıyorlar. Oo.
Aa.
Ama tadı güzelse de yorum yapmayacağım şimdi.
Evet aynen. Ay benimkisi çok güzel görünüyor. Bu nedir acaba?
Seninki dünyanın en güzel şeyi.
Turtaya benziyor.
Aslında evet, bildiğimiz elmalı turta.
Evet.
Reçeli anladım ama.
Gizay'ımın e, İsviçre'si nedir?
Senin yemeğinde Binbrot diye geçen bir yemek.
Bin bırak yiyeceğim bugün.
Binbrot.
Kuru armut dolgulu geleneksel bir hamur işi.
<laughs>
Aa, vallahi çok güzel görünüyor Gizem.
Bak, kuru armut dolgusunu duyunca Betül bir heyecanlandı.
Evet, neden? Çünkü meyve.
Aynen. Evet, Gizay Güner bak.
Evet.
Allah.
Güzel güzel.
Kızım.
Of, çok güzel bir şeye benziyor Gizem.
Sanki o öyle olmayacak gibi.
Bir dakika.
Gizay.
Bence var ya sen bunu çok seveceksin.
Ben bunu çok seveceğim. Şimdi bak içine karıştırıp
A S M R.
Kazıyarak.
reçelle de birazcık kazıyarak. Hmm, hmm, hmm.
A S M R.
Ya ben çok mutluyum bu videoda ya.
Ya değil mi? Değil mi?
Beğendim.
Beğendin mi?
Evet. Hmm.
Benimkini hep beraber yiyebiliriz arkadaşlar.
Zaten yiyeceğiz.
Çünkü çok güzel görünüyor.
Zaten her videoyu videoda izlerken göreceksin sürekli böyleyim yani. Sonra zoom atmayın. Betül videosu hep böyle, böyle bakıyorum sana. Bu çok güzelmiş diye.
Değil mi? Yiyelim mi?
Hmm.
Hani çok yükselmedim ama hani yerim
İşte bu abim.
Evet.
Güzel.
yani.
Ben de şimdi yiyince anladım onu.
Değil mi?
Sen yedin mi?
Evet. <laughs> Bak o kadar parçalayarak yedim.
Ben tadıyorum.
Evet, birazcık çilek reçeli şeyler, motifleri katıldı.
Onlardan yemedim bak bilerek.
Evet.
Dan, dankek gibi geldi bana.
Evet.
<laughs> Yo, hiç alakası yok.
Ama gayet iyi.
Ya senin için kalkıp gidip oradan alıp geleceğiz miyiz ya? En yakın neyse onu aldık işte ya.
Bu arada güzel ya, akıyor.
Prodüksiyon her zaman
Aa bak.
<laughs> Her zaman haklıdır.
güzel.
Sen de bak.
Neydi hocam bunun ismi?
Kızım ucundan bak.
Artık yeto yeto.
Stolen.
Tam bir stone yani bu. Sen neden kek manke atıyorsun işte.
Tam bir stolen. Tam bir çalıntı.
Tam stolun. Tam çalıntı.
Beğendim.
Ben seninkini beğendim.
Niye sen benimkini yorumluyorsun, ben onu anlamadım.
Ben de beğendim.
<laughs> Bilmem, bana yedirdiğin için.
Ben yorumlamıyorum.
<laughs> Yer misin yemez misin?
Beğendim. <laughs> Beğendim, yerim.
Beğendin mi? Ben de yani beğendim.
Ben de beğendim.
Güzel, fena değil. Yerim.
Ben de beğenmiştim on numara.
Sen?
Bugün var ya bütün tatlı stone bitirdim, çok mutluyum.
Bir sonraki turumuzdayız. Son iki turumuz kaldı arkadaşlar. Bundan sonraki gelecek tatlılarımız da çok güzele benziyordu. Uzaktan gördüm birazcık.
Bir Coca-Cola stick gibi geldi.
Evet, güzel şeyler devam bence. Bu sefer Gizem sende sıra galiba.
bir, iki, üç. Japonya.
Japonya. Ama bak ben biraz önce Kore'de Gizem ee, çok korkmuştum ama güzel bir şey çıkmıştı.
Ters tepki yap.
Belki yine Japonya'da güzel bir şey gelir.
Belki.
Bence gelme ihtimali var.
Bir ümittir yaşamak. Teşekkürler.
O zaman ben de ben yirmiyi seçmek istiyorum ya.
Hadi aç bakayım kız.
Hep bak bunu hiç açmıyoruz.
Aç bakayım kız.
yirmiye dört.
Zolonya gibi geldi bana.
Polonya.
Polonya.
Aynen.
Evet.
on numara bir video olduğu için hop.
İçin on numarayı seçiyorsun.
Ne geldi? Çıransa.
Fransa.
Fransa.
Fransa geldi.
Fransa.
E, bu Gizay'ımızın.
Nazar boncuğu gözü gibi geldi bana.
Evet, nazar boncuğuna benziyor.
Senin tatlının adı Daifuku.
Yani. Nasıl?
Ya o kadar şekerli ki, yani o kadar şekerli ki. Ki hepsini yalıda <laughs> diye yedim.
Gerçekten mi? Sevmedim mi Gizem Daifuku'yu?
Çok sevmedim. Bir Daifuku'ya bak bakayım.
Bakabilir miyim?
Fuku dayının yeri. Bakayım ben de.
Şimdi bu nişasta şeyi mochi ile aynı.
Evet, mochi hamuru kadar ince şey yapıp böyle
Evet.
Yapmışlar.
Evet.
Ne var bunda? Mint gibi böyle.
Aa, ay
Tutti frutti gibi ya.
Tuttu frutti.
tutti frutti gibi ben çok çok beğendim.
Biraz abarttın gibi geldi ama.
Sakız gibi. Ama biliyorsunuz ki sakız da çok severim.
Evet, tam sakız gibi.
Tam tam.
Yani gerçekten tam sakız gibi.
Yani gittiğim zaman neydi? Mochi pochi. Neydi?
Güzel bak. Bu bana gelmeliydi, bu da sana gelmeliydi.
Daifuku ya.
Bence sen buna bayılırsın.
Kesinlikle. Komaya gireceğim. Bakayım sen. Ye bakayım.
Bakayım şöyle. Bu nedir acaba?
Bu tatlının aslında iki ismi varmış. Polonya'nın Krakow şehrinde Kras, Varşova şehrinde Faworki olarak geçiyormuş.
Aa,
Favorke.
Ben Krakow sevdim.
Varşova'ya gittim.
Tatlı ke, favorke.
Ben de Krakow'a gitmiştim.
Melek kanadı olarak da bir ismi varmış.
Ya Betül tam sana gelmiş işte, anladın mı?
Hmm.
Melek.
Melok. Yerim seni benim.
Ya Gizem yapma bunu.
<laughs>
Yapma, aşık oluyorum. Yani Gizem bunu sen seversin gerçekten de.
Severim tabii ki.
Çünkü hamur ve üzerinde böyle pudra şekeri var değil mi?
Un mu? Bana un gibi geldi.
Hamur ve pudra şekeri.
Ben çok severim.
Yok, bu bildiğin pudra şekeri. Isırmak ister misin Gizem? Oo! Evet. Ege Şimşek de tadıyor benim tatlımı.
On numara. Pişi ya. <laughs> Temelde pişi olarak seviyorum.
Evet, pişi gibi. Güzel değil mi?
Çok güzel.
Pişi, pişi güzel.
Ege Şimşek'in tatlısı da
Aslında bildiğimiz elmalı tart ama onunla alakalı da şöyle ilginç bir bilgi var. Kral Arthur'un en sevdiği tatlardan biriymiş.
Fransa'da mesela kruvasan değil yani. Kruvasanı zaten biraz daha kahvaltıda yiyorlar yani.
Kruvasanı herkes yiyor bak.
Ha, evet.
Bu adam Kral Arthur diyor.
Ama bunu Kral Arthur yiyor.
Kral Arthur.
Evet. Ne diyorsun?
Ben hayır demek istiyorum. Allah affetsin.
Ben de hayır diyorum bu tura.
Nereye? Ne güzel şey.
Bir şey söyleyeceğim, ben de hayır diyorum bu tur ama ben şuna evet diyorum.
Al işte. Ben de ona evet diyorum.
Ben de buna evet diyorum. Pişi iyi.
Gerçekten mi? Tam yani hamur sever.
Ben şu yarımını yiyeyim.
Ben de dondurma.
Coca-Cola stick.
Bir sonraki turumuzdayız. Bu sefer Ege Şimşek'e vermek istiyorum bu tur hakkını. Ve bu sefer bir numaralı bir video olduğu için bir numara. Ege Şimşek'i yönlendirdim.
Geldi.
Bravo Mert!
Mertefe geldi.
Bravo! Mertefe geldi.
Mertefe. Yiyorum o zaman. <laughs> Azerbaycan. Severiz. Severiz.
Azerbaycan bir numarada.
Buyurun.
Gizem. Lütfen.
Tamam.
Lütfen.
Seçiyorum.
Evet.
Ben şurada beş çok hoşuma gitti gibi. beşi açmak istiyorum.
Evet. Beş numarada. Bu Marcel.
Marcel
Marcel çıktı.
<laughs>
iPhone on dört. iPhone on dört yiyeceğiz.
Lübnan.
Lübnan'ın
Lübnan. on altı numarayı açıyorum ben de. Ona yakın hissettim ve Rusya.
Rusya geldi.
Ben Rusya'dan gerçekten umutluyum. Güzel bir tatlı kesim vardı. Gizay'ımdan başlayalım yine.
Lütfen Gizay'dan.
Evet, Gizay'ımın tatlısı nedir acaba?
Moufataka diye bir tatlı.
Ne?
Moufataka.
Gizay'a hep küfürlü
Ben bugün Mupataka yemeğe
Mufataka.
tatlılar ya.
gidelim mi Betül?
Ay muf ye gidelim Gizem.
Mupataka hadi.
Mufataka'ya.
Aslında bir yerde tat olarak bizim un helvamıza çok benziyormuş.
Hmm, evet.
Tek farkı içinde tahin, zerdeçal, çam fıstığı gibi ekstra ürünler var.
Aa.
Hmm.
Gizem tadına bakabilir miyim?
Tabii ki. Bu arada un helvası da böyle şeyler yani koymak güzel olabiliyormuş.
Çok güzel gözüküyor.
Ben beğendim. Biz sade kavuruyoruz. Adamlar içine altmış dolar altmışlar bir şey.
Evet. Aynen güzel. Ay çok güzel.
Ben de beğendim.
Hmm.
Bana.
Rusya'dan da güzel bir şey bekliyorum demiştim. Ama neyse ki ben meyve çok sevdiğim için Rusya'yı affediyorum.
Bence gayet iyi ya. Arada fresh yani.
Şimdi benim bu Azeri arkadaşlarımız ne isim koymuş tatlımıza? Baklava.
Aslında direkt baklava.
Pak ha paklava.
Baklava.
Okey.
Wow.
Tabii canım. Kardeşimiz zaten sonuçta.
Bizim baklavamızdan en büyük farkı bizimkine göre çok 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 daha kuru olması.
Hmm.
Evet lan, harbiden bayağı kuru.
Şerbet az koyuyorlar o zaman.
Evet.
Evet, şerbeti daha az. İyi mi?
Kesin.
Gerçekten ben ben baklava pek sevmiyorum.
Çok iyi. Ben sevmiyor mu?
Ya baklava severim, baklava sevmem ama baklavayı belki severdim.
Ay her yerim
Şimdi baklava seviyorsan
Çünkü baklava daha az şerbetli olduğu için onu sevme ihtimalim var ama bizim şey biraz bana şey geliyor, fazla geliyor.
o zaman
Yani ağzım temizlensin.
bu arada bak, baklavayı mandalinle yiyeceksin.
Ben bunu yerim yani, tabii ki yerim.
Ben normal durumda üçünü yerdim ama çok tatlı yediğimiz için şu an yoruldum.
Ben çok beğendim. Benim tabağıma baksana. on beş kişi yeter burada doyar.
Doğru.
Ben çok beğendim.
Bu arada çok güzel ya.
Tadı çok güzel. Beğendim.
Şimdi evet, her zamanki gibi yine bu videomuzun bir handikapı. Son turumuzda sadece iki tane seçeneğimiz, tatlımız kalıyor.
Olsun.
Olsun, paylaşırız.
Olsun. Ee, ben bunu sizlere vermek istiyorum elbette ki. Şimdi bunu burada benim almam çok ayıp olur yani.
O zaman Giza elimi şu yukarıdan tut.
Birlikte seçin.
<laughs>
<laughs>
üç, iki, bir.
iki, bir.
İki, bir.
Abi bak.
Aa, güzel.
Güzel ülkeler.
Evet.
Portekiz, Meksika.
Portekiz mi Meksika? Ama yani çok yakın ülkelerde değil. Ne gelecek bilemiyorum ben.
Evet.
Hadi geri gidelim mi?
Geri gidelim. Ben biraz fazla gittim.
Allah. Tamam. Peki bunlar ne? Yani çok benziyor bu arada. Ve farklı ülkeler.
Ben bütün kokusunu çektim içime.
Solda gördüğümüz Portekiz'e ait malassada aslında kızarmış hamur diyebiliriz.
Kızarmış hamur. <laughs>
Ya kafam gitti.
Sağdaki de kızarmış dondurma.
Evet, bu da kızarmış dondurma.
Al işte. Kızarmış soğanı daha çok ilgimi çekti.
Vay be, aynen benim de kızarmış dondurma.
Aa! Şimdi bunu yardığımızda o zaman bir Burhan baksın bir yarmaya.
Patlayacak mı?
Yar şöyle.
O zaman ben şöyle...
Allah.
Ne oldu?
Aa!
Oo!
Aa!
Ben erimiş dondurmaya bayılırım bu arada. Ben bakıyorum.
Hmm.
Ben şöyle bak olayı bunun şöyle.
Çok iyi sanki.
Çok şeker.
Hmm. Gerçekten kan şekerimizin çok arttığı bir video oldu.
Ama biz bunu kızarmış kısmından yememiz lazım ki.
Ay ben çok fena aldım <laughs> tansiyonum falan.
Ben öyle biliyorum. Yoksa saygısızlık oluyormuş.
Yemin ederim kan şekerim yükseldi. Uykum geldi şu an.
Benim yani yağ, şeker, bütün
Bayılacağım.
Hmm.
oranlarım yani böyle.
Kolesterol.
Gerçekten kolesterol yani. Yani kızarmış dondurma aslında okey ama biraz fazla gerçekten şeker geldi bana.
Evet.
Biraz zorlandım.
Zorladı. Ama güzel.
Ama yine de güzel.
Ya şu Gizay çok güzel yiyor ya.
Gizay'ım ne düşünüyor?
Ben çok seviyorum ya.
Evet ya, Gizem gerçekten muhteşemsin ya.
Gerçekten.
Malasa
Ben dondurmalı olan her şeyi sevdiğim için ben bunu şey yaptım.
Sen şunu bir ısır bakalım.
Aa.
Ben almayayım.
Yok mu? Ben deniyorum.
Yok, ben.
Ben şimdi birazdan onu...
Dondurmaya bandırsaydın onu.
Oo, evet güzel.
Mucit lan bu. Bandırıyorum. Aldım şöyle.
Evet.
Ay şimdi biraz ona var ya labne sürüp yiyeceğim.
Hmm.
<laughs> Öyle, öyle.
Yersin.
Kayıt kapanınca ben bunu yiyeceğim bu arada.
Hayır ben yiyeceğim.
O zaman e, ben videoyu kapatıyorum. Ondan sonra ama siz yemeye devam edebilirsiniz. Zaten bu videonun amacı yememiz yani.
Doğru.
Bizi izlediğiniz için <laughs> teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok fazlasıyla tatlı bir videoydu. Bir sonraki e, videomuzda ülkelerin hangi yemeklerini tadalım siz aşağıya yorumlar kısmına yazın. Bize abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Herkesi seviyoruz, öpüyoruz. Görüşürüz.
Ben bunu yapıyorum.